Herkese merhabalar. Katar turnuvasının ikinci turunda eski dünya şampiyonu Magnus Carlsen çok fena şekilde Kazakistanlı genç usta Alisher Süleymanov'a kaybetti. Kaybettikten sonra bir tweet attı. Aşağı yukarı tüm satrançlar duymuştur. Bu tweette rakibinin elektronik olmasa da kol saati taktığını, bunun onu rahatsız ettiğini, kurallara göre takabileceğini öğrendiğini, FIDE'nin yeterince önlem almadığı için kendisinin hep böyle tereddütte kaldığını, kararsızlık içerisinde konsantre olamadığını ve dolayısıyla oyunu kaybettiğini söyledi. Burada üstüne basarak söylüyor, rakibini hile yapmakla suçlamıyor ama Dünya Satranç Federasyonu niye daha iyi önlemler almıyor diye de eleştiri getiriyor. Bilemiyorum, daha önce Hans Niemann'ı suçladığı için başı yanmıştı. Kim bilir belki daha farklı şartlar altında olsa rakibini de suçlayabilir miydi? Hadi gelin oyuna bakalım. Ben de bazı yorumlarda bulunacağım. Elbette tepkinizi de alabilir, desteğinizi de alabilir. Beyazlarla Süleymanov bu şekilde başladı. Vezir Hint savunması, file 6, vezir C2, fil B7. Diyebilirsiniz ki niye siyahlar böyle vakit kaybetti? Çünkü beyaz vezirin C2'de D1'de duracağından daha kötü duracağını düşünüyor. Çünkü D1'deki vezir bazen bu D5 sürüşünü desteklemek için ideal durumdadır. Bir taşın çıkmış olması illa onun iyi bir yere geldiği anlamına gelmiyor ve şimdi beyazlar merkeze piyon sürdü ve ayrıca C hattına gelen vezir ileride sıkıntı yaşayabilir, C8'e gelecek kaleden dolayı. Tabii ki bunlar oyuncuların düşünüşü, satranç teorisinin bu şekilde gelişmesi ilginç tabii. Fil C5 mesela bakın, fil C5 atı tehdit ederek geliyor. Vezir D1'de olsaydı atı tutacaktı. Ama öte yandan E4 de süremeyecekti. Bunlar hep tartışmalı konular. Carlsen gelişiyor. Beyazlar da gelişiyor. Vakit kullanımına bakın. Evet, Carlsen oldukça hızlı oynuyor. D6, bunlar bilindik sistemler. Kirpi konumu deniliyor. Siyahlar piyonlarını kirpi gibi dizdi. Beyazlarınsa geniş alanı var. Maroksi bağı olarak adlandırılıyor kirpi sistemine karşı. Bu piyonlar gördüğünüz gibi siyahların klasik B5 ve D5, A6'dan sonra B5 rahatlama hamlelerini engelleyen piyonlar. Kale C8, evet bahsetmiştik, kale C8'e geldi. Vezir B8 de oldukça ilginç bir hamleydi. Hem yandan piyon tutuyor hem de kaleye yol açtı ama siyahlarla Carlsen biraz kutu gibi sıkışık durumda. Kale E1, F E1, fil F8'den sonra fil F1 çekmiş beyazlar ve epey zaman harcamış durumda. Carlsen'in 1 saat 5 dakikası varken rakibin 47 dakikası var. File at E7 çekiyor. Şimdi burada At B5 hamlesini yaklaşık 18 dakika düşündükten sonra yapıyor. İlk turda Carlsen çok hızlı ve etkili biçimde kazanmıştı. Bu sefer de sanki oyun o şekilde gidiyor gibi ama dediğim gibi Carlsen'i tedirgin eden olay var. O da genç rakibinin kol saati takması. Biraz burada konuşayım. Günümüzde kim kol saati takıyor? Hele hele analog bir kol saati, elektronik olmayan bir kol saati takıyor bilemiyorum. Gençler ise hiç takmaz gibi düşünüyorum. Hatta turnuvalarda eskiden telefonların olmadığı dönemde herkesin aşağı yukarı bir kol saati olurdu. Ve oyunlara çıktığımızda o kol saati çıkartılır, masanın kenarına konurdu. Ve bu oyunda rakibinin kol saatini çıkartıp kenara koymaması bir suç değil. Kol saatiyle gelmesi şu andaki kurallara göre yasak değil. Fakat Carlsen büyük olasılıkla şöyle düşünüyor. Tamam, bu bir kol saati olarak gözüküyor ama içinde elektronik bir aksam olabilir. Özel yapılmış bir kol saati olabilir. Diyebilirsiniz ki sen de Carlsen gibi paranoyakça mı yaklaşıyorsun buna? Hayır, böyle bir teknoloji var mı? Var. Evet, onun içine elektronik bir şeyler yerleştirebilirsin. Hatta titreşim de yaptırabilecek şekilde bir sistem kurabilirsin. Bu saati parçalamadıkça içindeki mekanizma da ortaya çıkmaz. Bunları söylerken tabii ikilemde kalıyorum. Amacım Süleymanov'u suçlamak değil ama teorik olarak böyle bir şey yapılabiliyorsa FIDE Dünya Satranç Federasyonu'nda buna önlem alarak oyuncuların paranoya yaşamasını veya hileye maruz kalmasını engellemeli. Mesela Twitter'da çıkmış bir resim var. Bu resimde adım adım tabii varsayımlarla diyor ki işte saatine basıyor. İşte 23 saniye sonra E5 güçlü hamlesini yapıyor. Sonra yine saatine dokunuyor. Pat diye vezir B3 hamlesi geliyor. Böyle böyle saate tıkladıktan sonra at alır F7 hamlesi geliyor. O zor hamle, birazdan inceleyeceğim. Çok çok zor varyantlar. Bunlar olabilir mi? Olabilir tabii ki. Ve hala Dünya Satranç Federasyonu canlı yayınları gecikmeli olarak yapmıyor. Sonuçta böyle bir elektronik yapı varsa bu analog saatin içerisinde uzaktan oyunu izleyen birisi bir şekilde titreşimle hamleyi gönderebilir. Neyi kastediyorum? Bir titreşim işte piyonla oyna, iki titreşim atla, üç titreşim fille gibilerden. Hatta koordinatlar bile verilebilir biraz daha fazla titreşimle ama üst düzey bir oyuncu için buna gerek bile kalmayabilir ki Hans Niemann'la ilgili böyle olabilir diye de bir teori üretmiştik. Şimdi at E8 soru hamlesine Ki burada daha doğrusu at G6'ymış. Fil alır F6, G F6. Ortada bir oyun. Beyazlar biraz rahat. O da ayrı. At E8 sorudan sonra bakın 29 dakikası kalmış durumda. Oyunda da öyle aman aman bir şey olmadı. Zor hamleler yoktu. Bir anda Süleymanov coşmaya başlıyor. At G5 ünlem. Tabii burada da şunu diyebilirsiniz. O zaman niye o kadar düşündü? Saate dokunduğunda oradan bir mesaj gelebiliyorsa tıklasın tıklasın, bu kadar zaman sıkışmasına girmeden oynasın diyebilirsiniz ve haklısınız da. Ama öte yandan bir başkası da şüphe çekmemek için böyle yapmış da diyebilir. O da ayrı bir konu. Nihayetinde şüphe bırakmayacak şekilde bir önlem alınmalı. At G5 ünlem. Bu hamle neden zor? At G5'e şimdi Carlsen at G6 yapmış. Eğer H6 hamlesini yaparsa burada at alır F7 ünlem hamlesi var. Bunu yapmak zorunda. Aksi takdirde at G5'in anlamı yoktu. Bu arada yani kaç dakikada oynadı? At E8'e pat diye 2-3 dakikada at G5 oynuyor. Ya hissetti sezgisel bir şekilde ben o ata oraya gelirim patlatabilirim diye düşündü ya da muazzam hesap yapıyor. At alır F7 hamlesi var. Şah F7'den sonra E5 sürüşü gelmeli. Bunlar analiz, dikkat edin. Carlsen piyonu sürmedi. Ama bundan korktu. E5'e D5 yapınca vezir H7 var. Muazzam bir DC4'ü at D6 var. Sonuçta bilgisayar onaylıyor. Bilgisayar diyor ki at G5 süper bir hamle. H6 ya da at alır F7 fedası var. 2-3 dakikada ya bunları gördü ya da sezgisel olarak atı oraya gitti. Tehlikeyi fark eden Carlsen at G6 oynuyor. Ve yine burada E5 hamlesi geliyor. Atla alırsa vezir H7 mat var. Tamam eyvallah kolay. Piyonla alırsa fil alır E5'ten sonra atla alamıyor. Yine mat olduğu için burada olduğu için vezir sıkışacak, yapacak bir şey yok. Şimdi geriye dönüyorum. E5'e E5'e D5 yapıyor ve şimdi vezir B3. Vezir B3, evet, C hattından kaçtı. Burada Carlsen file 7 çıkmış. Dikkat dikkat. H6 hamlesine yine burada at alır F7 var. Şah F7'den sonra oyuna dönüşür ama DC4 yaparsa da burada vezir G3, şah alır F7'ye, kale D7, at E7, at D6 diye kazanıyor.
Suçlamıyorum ama Carlsen'in şüphelerini de anlıyorum. Çünkü bunlar çok çok zor varyantlar. Şimdi bunları gösterince kimi diyecek ki ya işte gördük. Hayır, mesele o değil. At G5 gelirken bunları hesaplaması neredeyse imkansız gibi 2-3 dakikada. En basit kaleyi D hattına getirmeye, kaleyi E hattına getirmeye o kadar süre harcarken bir anda hesap canavarına dönüşmüş oldu beyazlar. Ama elbette yetenekli bir satranççı, yükselen bir satranççı kimse suçlayamaz. Sadece şüphelenme durumu olabilir ki bu şüphelenme olayları bizi epey bir meşgul edecek bu Hans Niemann olayından sonra. File 7 hamlesi gelince şimdi 18 dakika 34 saniyesi var. 2 dakikada atı patlatıyor, at alır F7. Bunlar çok çok kuvvetli hamleler. Hep bilgisayarın önerdiği hamleler ve bu oyunda Süleymanov'un %94'ün üzerinde bir başarı oranı var. Çok yüksek gerçekten. CD5'e fil D5 kırmış Carlsen ve kale alır D5 geliyor tak diye. Evet, 43 dakikası var Carlsen'in ama adeta çaresiz durumda. Bu at D4 hamlesi de işin tuzu biberi oluyor. Tamamen yakalandı. Şu anda beyazlar net kale altta ama fena şekilde yakalamış durumda. Ha, çok mu zor? Bu seviyede ustalar inisiyatifi hissederek bu tür fedalar yapabiliyor elbette. Ama tabii çok az zamanda helal olsun, çok güzel yapmış. Vezir F3 açmazı aldı. Şah G8'den sonra vezir alır F4, vezir B7'ye at F5. Efendim B5 yapınca fil alır B5 saptırma, alırsa at E7, aşağıdan mat var. Fil F8 çekmiş Carlsen, fil C4 şah, şah E8'den sonra at H6 ve terk etmek zorunda kalıyor. Carlsen'in en kötü kayıplarından biri, resmen rakip ezmiş Carlsen'i böyle fedalarla takır takır kaybettiğini daha önce hiç hiç görmemiştim. Genelde büyük oyuncular ancak kendi hatalarıyla kaybeder ama tabii burada da kendi hatası var ama muazzam oynamış beyazlar, kelimelerle ifade etmekte zorlanıyorum. Vezir F8 mat istiyor. At F7 şah istiyor. Yapabilecek bir şey yok bu durumda. Eğer fil E7 çekerse bu sefer de at F7 efendim şah G8'e atı bir yere açarak at D8 açabilir. Veziri kazanacak. Tamamen kayıp durumda. Evet. Gündem durulmuyor bu hile konusunda Carlsen'in açıklamalarıyla. Bakalım ne olacak? Bu arada Nakamura Video yapıp Carlsen rakibini suçluyor gibi, Carlsen kaybediyor ve suçluyor diye bir başlık atmıştı. Carlsen de bu başlığı eleştiriyor. Üzerimden prim yapma diyor. Ben kimseyi suçlamıyorum. Sadece Dünya Satranç Federasyonu'nun daha fazla önlem alıp oyuncuları rahatlatmasını istiyorum diye yine tweet attı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu oyunda hile var mı? Paranoya mı? Analog da olsa kol saati takılmalı mı, takılmamalı mı? Evet, görüşlerinizi beklerim. Umarım anlatım beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.